Merhaba sevgili gençler. Bugünkü videomuzda yine problemlerden devam edeceğiz. Günün konusu kesir problemleri. Yine kesir problemlerini iyi bir şekilde kavratacak soru tarzlarına yer verdik videoda. Genelde basit ama kavratıcı sorular, dikkatli bir şekilde dinlerseniz güzel olur. Bu arada videoya like atmayı ve abone olmayı da unutmazsanız seviniriz. Şimdi ilk sorumuz çubuk sorusu, tahta çubuk sorusu. Şimdi çubuk soruları çözülürken neye dikkat etmem gerekiyor? Hocam ben soruyu basitleştirmek istiyorum. O zaman alacağım bir tane çubuk çizeceğim. Bu bizim çubuğumuz. Şimdi tahta bir çubuk var elimde ve ben bunu parçalara bölmeliyim. Ama nasıl parçalara böleceğim ki? Neye göre parçalara böleceğim? Kaç parçaya böleceğim? Onun cevabı da şurada yatıyor. Paydaya dikkat edin. 1 bölü 8'i dediği için ben bu çubuğu 8 parçaya bölersem çok işime yarar diyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Toplam 8 parçalık bir tane çubuğum var benim. Şimdi bu tahta çubuğun, yani bu 8 parçalık tahta çubuğun diyor ki 8'de birini kes. Kesek. Anında şu parçayı kesip atalım. Burası yok. Burayı kestik. Ve kestikten diyor orta nokta 5 santim kaymıştır diyor. Neye göre ben bu orta noktayı kaydırıyorum acaba? Şimdi başlangıçta bir orta nokta mı olmalı o zaman? Başlangıçtaki orta noktam nereye gelecek? Şimdi 8 parçayı da o zaman ortası 4'e gelecek. Yani evet, yanlış yere bastık. Şunu geri alalım. Şimdi başlangıçta orta noktam 8 parça olduğu için 4 tam 4. noktanın, yani burası başlangıçtaki orta nokta. Şimdi ben bunu kestim attım. Orta nokta mecburen kayacak. Nereden kayacak? Bak şuradan kestiğim için buradan orta nokta kayacak. Şimdi 7 parça oldu artık. Demek ki yarısı kaç? 3,5 mu? O zaman 1, 2, 3,5. Yani yeni orta nokta şuraya bir yere gelecek. Yeni orta nokta diyorum. Şimdi değerli gençler diyor ki 5 santim kaymıştır. 5 santim kaymışsa yani şu uzunluk ne olacakmış demek ki 5 santim. Şimdi gelelim sorunun çözümüne. Orta noktanın ne kadar kaydığını biliyorum artık. Ve o kaymanın ne tarafa olduğunu, ne kadarlık yer kapladığını biliyorum. Neymiş? Yarısı 4'ten 3,5'a geldi. Yani yarısı 5 santimmiş bunun. Yarısı 5 santimse bir parçası ne kadar olacak? 10 santim.
Burası ne olacak? 10 santim. Ne olacak? Her bir parçası 10 santim olduğu için burası ne olacak? 10 santim. Her bir parça 10 santim. Peki kaç parça var benim elimde? 8 parçaydı. 8 çarpı 10'dan. Demek ki benim tahta çubuğumun boyu 80 santimetreymiş sevgili gençler. Sorumun çözümü bu şekilde. Devam ediyorum ikinci soru tarzıyla. Pay payda. Şimdi ben şunu bilmiyorum. Pay nerededir? Payda nerededir bilmiyorum. Pay her zaman yukarıda, payda da aşağıdaydı. Diyor ki payı paydasından 7 eksik olan bir kesrin. Şimdi payı paydasından 7 eksikmiş. Ben bu paydayı x dersem payı paydasından 7 eksik olduğu için paya x eksi 7 derim. Sonra diyor ki çarpma işlemine göre tersi. Hocam çarpma işlemine göre tersi nedir? A bölü B'nin her zaman çarpmaya göre tersi, çarpmaya göre tersi. Payla paydanın yerini değiştiriyorum. Yani A bölü B'nin çarpmaya göre tersi B bölü A'dır. Yani sadece pay ve paydanın yerini değiştiriyorum. O zaman ne olacak bunun çarpmaya göre tersi? X eksi 7 bölü x miydi? X bölü x eksi 7 olacak. Ve diyor çarpma işlemine göre tersi de 5 bölü 4'tür. 5 bölü 4 demek yanlış olur. 5 bölü 4'e denktir diyelim biz. Soruyu hazırlarken yanlış hazırlıyoruz. 5 bölü 4'e denkmiş. Şimdi değerli gençler nedir? Elimde bir tane denklem oluştu. Artık ben bu denklemi de çözmek istiyorum. Ne yapmalıyım? Demek ki içler dışlar yapmalıyım. Yani 4 çarpı x'ten 4x eşittir 5 çarpı x eksi 7. Bunu çarparken de lütfen dikkatli çarpın. 5'i x eksi 7 ile çarpıyorum. Yani parantez içinde yazmayı unutmayın. Yani 4x eşittir. Bunu da dağıtalım. 5x eksi 35. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Hangi bilinmeyeni diğerinin yanına atıyorum? Ben her zaman küçük olan bilinmeyeni büyük olan bilinmeyenin yanına atmak işlemi kolaylaştırır. Yani eksi 35 buraya, 4x karşıya. 35 oldu, eksiydi karşıya geldi, artı oldu. Burası 5x. 4x'i de karşıya attım. Eksi 4x diye geçti. Yani 35 eşittir x. Ben x'imi buldum. X bulduktan sonrası hikaye. Kesrin pay ve paydasının toplamı kaçtır? Payı belli. X eksi 7 idi. X kaç? 35 mi? 35 eksi 7'den yani bu arkadaşımızın cevabı 28. Payda payda da x miydi? X'i de zaten 35 bulmuştuk. Bu 35. Nedir? X'in toplamını istemiş. Topla burayı kaç yapıyor? 63. Demek ki payla paydamın toplamı 63'tür diyeceğiz. Sorunun çözümü bu şekilde. Bu sorularda daha doğrusu hani kafanızı karıştıracak şeyler olduğu zaman çok fazla afallamadan rahat bir şekilde çözebilmeniz gerekiyor. Gelelim bir sonraki soruya.
Şimdiki Araz var. Araz'ın parası var. 2 bölü 5 ile çikolata, 3 bölü 7'si falan filan falan filan falan filan. Şimdi normal şartlar altında bunun çözümü şudur. Uzun uzun denklemi var. Hani bir para belirleyeceğim. Param x olsun diyeceğim. Para başlangıç için bak. Normal ben bunu bu şekilde çözmeyeceğim. Sadece denklem nasıl kurulur onu diyeceğim. Bir param var x. Bu paranın 2x bölü 5'i, yani 2 bölü 5 ile çikolata almış Araz. 3 bölü 7'si ile defter almış. Bölü 3x bölü 7. Sonra bir de 18 lirası da parası kalmış. Yani bak denklem şu oluyor. Bu para başlangıçtaki paraya eşit olacak. Bu denklemi de oturun çözün. Yani o siz artık uğraşırsınız. Ben karışmıyorum. Ben neyin peşindeyim? Her zaman her zaman kolay olanın peşindeyim. Şöyle güzel bir renk seçelim. Kolay olanın peşindeyim. Kolay olan ne hocam? Ya bunun paydası kaç? 5. Bunun paydası kaç? 7. Ben diyorum ki param, toplam param 5 çarpı 7'den 35x olsun. Toplam param bu olsun. Neden? Çünkü işlemi kolaylaştıracağım. Amacım her zaman bu. Şimdi çikolata almış bu arkadaşımız. Çikolataya ne kadar para gittiğini buluyorum. Bak bak kolaylaştırıyoruz. 35x'in 2 bölü 5'ini buluyorum. Nedir? Sadeleştir işte 35 5'e bölü 7, 7 çarpı 2'den burası 14x. Bu çikolata. He, bir de defteri bulalım. Defter için ne kadar para harcamış acaba? Diyor ki parasının 3 bölü 7'si. Param 35x miydi? 3 bölü 7'si mi? Sadeleştir yine burasına geldi. 5, 5x çarpı 3'ten bu da 15x. Bak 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 bak. Defteri de bulduk. Çikolatayı da bulduk. Bir de 18 lira param varmış diyor benim bir de. Bak bak. Şimdi olayın kolaylığına gel. Çikolata artı defter artı 18 lira eşitmiş toplam parası kaç? 35x. Bak yukarıdaki denklem nereye? Aşağıdaki denklem nereye? Kolaylaştırıyoruz amacımız. 14, 15 daha 29x artı 18 eşittir 35x'ten. 29 eksi karşıya at. 18 eşittir 35'ten 29, 33 yazalım şunu. 35x eksi 29x olarak geldi. 35'ten 29 6x 18. Denklem çözüyorum, her iki tarafı 6'ya böl. 18 bölü 6'dan x'im 3 geldi. X'i 3 buldum. Araz'ın aldığı defter kaç liraydı? Şimdi ben defterini bulmuştum. 15x mi? He, o zaman 15x, yani defterim 15x.
X'im kaç? 3 mü? He, 15 x'i de yerine yazalım. Çarpı 3'ten 45 liraymış benim defterim. Çözümümüz bu şekilde. Çözümlerde kafanızı karıştıran bir sıkıntı, bir sorun olursa da lütfen, lütfen videoların altına yorum atın ki ben size ulaşabileyim, düzgün bir şekilde çözebileyim. Gelelim dördüncü soruya. Şimdi diyor ki bana ardışık iki çift sayı varmış. Baba ben nereden bileyim şimdi bu ardışık iki çift sayıyı? Ama ben belirliyorum. Birinci sayıya x diyorum. Ardışık iki çift sayı. Şimdi ya nereden bileceğim? Şimdi ardışık çift sayıların kaçarla arttığını bulmam gerekiyor. 0, 2, 4, 6, 8. Hep ikişerli artıyor. O zaman birincisi x ise ikincisi kesinlikle onun iki fazlasıdır. Alın size ardışık iki tane çift sayı. Büyük olanın. Büyük olan kim? X artı 2 mi? X artı 2'nin 2 bölü 5'i. Sonra diyor ki küçük olanın 1 bölü 3. Küçük olan kimdi? X miydi? Küçük olanın 1 bölü 3'ünden 10 fazlaymış. He, ben buradan bunu çıkardığım zaman 10 kalacakmış. Denklem bulduk bir tane. Hocam şimdi bunun kolay bir yolu var mı? Bizi kolay yolla uğraştırabilir, bu yolla uğraştırmayıp da kolay yoldan yapabilir misiniz diye soracaksanız eğer, evet yapabilirsiniz. Ama sanki daha çok uğraştırır gibime geliyor ama birazdan deneriz. Önce bunu yapalım, sonra bir de onu deneyeyim bakayım oluyor mu? Şimdi çözelim bunu. 2'yi dağıtacağım, 2'yi dağıtacağım. O zaman olacak bana 2x artı 4 bölü 5 artı, özür dilerim, şunu silelim. Evet, eksi var burada, ona dikkat edin. Eksi x bölü 3. Hocam payda işlemeli mi? Mecbur işleyeceğim. 3'e 5 dedik. 3 ile çarptık. Bir de çarparken dikkat edin, hem 2x hem 4'ü çarpacağım. 3 çarpı 2x'ten 6x, 3 çarpı 4'ten 12. Eksi 5x bölü 5 çarpı 3'ten paydam 15 artık. Şimdi 6x'ten 5x çıkar x. X artı 12 bölü 15 eşittir 10. Mecburen bir içler dışlar. Ne yapıyor burası? Şu işlemi şuraya devam edeceğim gençler. X artı 12 eşittir 150. 12'yi de karşıya atalım. X eşittir 138. Hocam X 138 küçük sayı bulduk. Ben bir yerde işlem hatası mı yaptım? Bakıyorum, evet. X kaldı. 12, 150, 12 karşıya attım. 138. Yani evet. Gayet de doğru bulduk. Hiçbir problem de yok. Nerede hiçbir problem yok. Problem şurada, şu arkadaşı çarparken bir hatalı çarpma söz konusu olmuş. Yok, gayet doğru ya. Her şey doğru. Evet, 138. Şuraya F şıkkı yazıyorum. 138. Bu soruyu siz de bakarsınız eğer hani ben kaçırdığım bir şey olabilir. Onu gören arkadaşlar artık videonun altına yapar. Lütfen siz uğraşın biraz. Şimdi gelelim buraya. Bir sünger ağırlığının 2/3'ü kadar su tutabilmektedir. Şimdi sünger varmış bir tane. Bu da ağırlığının 2/3'ü kadar su tutabilmekteymiş. Şimdi ben şöyle bir şey diyorum. Diyorum ki bu sünger, amacım soruyu kolaylaştırmak olduğu için bu paydalara dikkat edin. 2 var, 3, işte şurada da 4 var ya. Süngeri 12x almak istiyorum. Şimdi süngeri 12x aldıktan sonra diyor ki yani içinde barındırdığı su, maksimum su miktarı var. Diyor ki 2/3'ü kadar su tutabilmekteymiş. 12x'in 2/3'ü nedir? 12x çarpı 2 bölü 3'ten gitti 4, 8x. 8x su tutabilmekteymiş. Şimdi burayı bir yazalım şuraya. Diyor ki 60 gram ağırlığa sahip bir yaş sünger. Bir yaş sünger ağırlığının 1/4'ü su olana kadar kurutuluyor. Şimdi değerli gençler, 60 gramken eğer ben diyorum ki hani sünger artı şey nasıl geçti? He? Sünger artı su 60 gramken. Burada belli. Ben şunları bir yerine yazan bakalım. Ne var? 12x artı 8x eşittir 60 gramken. Yani 20x eşittir 60'tan x buradan 3 gelsin. Benim süngerimin ağırlığı ne kadar oluyormuş? X'i 3 bulduğuma göre 36 gram sünger. İçinde de 8 çarpı 3'ten 24 gram litre, her neyse gram cinsinden yazıyoruz. Su varmış o zaman. Burası süngerin ağırlığı. Burası da suyun ağırlığı. Diyor ki dörtte biri su olana kadar kurutuluyor. Şimdi dörtte biri su olana kadar kurutuluyorsa eğer Şöyle demek ki diyeceğim ki vay arkadaş sen kurutulacakmışsın. Yani bu arada neydi benim şeyim 36 gramdı zaten. Hani iç süngerimin ağırlığı 36 gram. İçinde o kadar su kalacak ki x olsun bu. 36 artı x bu oran 1 bölü 4 olacakmış. Hemen içler dışlarımı yapıyorum. 4x eşittir 36 artı x'ten bu x karşıya 3x eşittir 36. Her iki tarafı 3'e böl, 3'e böl. X'im ne gelecekmiş buradan? 12 mi? He. İçindeki su miktarı 12 gram. Gram cinsinden söylüyorum artık. 12 gram olana kadar devam ediyorum. Normalde ne kadar suyum vardı? 24 mü? 24. 12 gram olana kadar mı kurutacağım? 24 eksi 12'den demek ki 12 gram, gram diyorum hala, su kaybı olmuştur. Hani bunu litre cinsinden de diyebilirsiniz. Ben gram cinsinden yazdım. Demek ki 12 gram su kaybı olmuş olacak değerli gençler. Sorunun çözümüne dikkat edin. Hani başlangıçta ne yaptım? Süngeri ve maksimum su miktarını belirledim. Sonra onları yerine yazarak içindeki gerçek sünger ağırlığıyla gerçek maksimum su ağırlığını buldum. Bulduktan sonra hani şu denklemi kurdum. Neden? Demiş ki 60 gram sahip yaş sünger ağırlığın 1 bölü 4'ü. Hemen şu denklemi kuruyorum. Oradan da cevabım geliyor zaten. Geçelim sonraki sorumuza. Çok güzel. Şimdi değerli gençler. 4 kardeş var. Bu kardeşler bir şirketin 150 bin liralık bütün hisselerini satın almak istiyorlar. Birinci kardeş diğer üç kardeşin verdiği paranın 1 bölü 9'unu, ikinci kardeş diğer üç kardeşin verdiği paranın 1 bölü 5'ini, üçüncü kardeş diğer üç kardeşin verdiği paranın 1 bölü 4'ünü. Şimdi öyle bir denklem kurmamı istiyor ki hani sanki birbiriyle iç içeymiş gibi duruyor ama buradaki her bir denklem aslında birbirinden farklı bir denklem. Nasıl? Nasıl? Şimdi birinci kardeşe dikkat edin. Diğer üç kardeşin verdiği paranın 1 bölü 9'unu veriyor. Ben burada birinci kardeşin verdiği parayı bulabilirim. Nasıl bulabilirim? Şimdi diyor ki diğer üç kardeşin verdiği paranın 9'da 1'ini. Yani ben x cinsinden değerlendirme yaparsam birinci kardeş, şuraya çok ayrı özel özel üçlü bir denklem çözelim. Birinci kardeş için yapıyoruz. Birinci kardeş. Şimdi x diyorum birinci kardeşin verdiği parayı. Diğer üç kardeşin verdiği para ne kadarmış? 9x'miş o zaman. He. Peki şunu biliyor muyum? X artı 9x aslında 150 binlik paraya eşit midir? Evet, eşittir. X 9x daha 10x. Her iki tarafı da 10'a böl. Demek ki birinci kardeşin verdiği para miktarı 15.000. Bak bulduk bulduk.
Yazalım. Birinci kardeş. 15.000 vermişsin sen. Bu bir. İkinci kardeş. Başka bir renkle yapalım onu da. İkinci kardeşi buluyorum. Şimdi sevgili gençler. Diyor ki ikinci kardeş diğer 3 kardeşin verdiği paranın 1 bölü 5'ini y diyelim ona da. Peki diğer 3 kardeşin verdiği para 5y mi? 5y. Bak bak, her biri için ayrı denklem yapıyorum. Peki toplam para ne kadar? Yine 150 bin mi? 150'yi eşitle. Şimdi buradan y artı 5y 6y eşittir 150'den. Bunu 6'ya bölün, y kaç geliyor? 25. İkinci kardeşi de buraya yazıyorum. İkinci kardeş. Sen de 25.000 vermişsin o zaman. Gelelim üçüncü kardeşimize. Üçüncü kardeşimiz de şöyle başka bir renkten. Ne olsun o da? Şöyle bu renk olsun. Rastgele. Üçüncü kardeş. Şimdi üçüncü kardeşi bulurken de 1 bölü 4 olayı mı? Z artı, bak üçüncü kardeşe Z diyorum. Diğer üç kardeşin verdiği bana 1 bölü 4'ü mü? O zaman o da 4Z. Peki yine kaç eşitmiş bu? 150 bine. 5Z eşittir 150 binden her iki tarafı 5'e böl. Z de gelir mi sana? 150'yi 5'e bölün 30 mu geliyor? 30 bin de üçüncü kardeş. Şimdi bütün kardeşleri bulduk. Bu kardeş de 30 bin. Evet. Şimdi olayımıza tekrar bakalım. Herhangi bir hata yapmayalım. Buna göre bu şirketin satın alması için dördüncü kardeş kaç lira vermiştir? Şimdi bu kardeşleri bir toplayak. Ne yapıyor? 5, 5, 10, 0, 10, 10, 0, 1, 2 daha 3, 3 daha 6, bir de oradan 70 bin vermiş bu 3 kardeş toplamda. Peki şirketi almam için ne kadar paraya lazımdı bana? 150 bin paraya ihtiyacım vardı. O zaman dördüncü kardeşi buluyoruz. Dördüncü kardeş 150 binin geri kalanını, yani bu üç kardeşi 70 bin vermiş ya. 150 eksi 70'ten 80 bin lira para vermiş. Oha, dördüncü kardeş de zenginmiş diyoruz. Ne yaptık? Bak çok güzel, mantığı çok güzel olan bir soru. Mantığı çok hoş olan bir soru. Her bir kardeş için ayrı ayrı denklemler kurdum. Ve her bir kardeşten gelen sonucu da yazarak hani geriye kalan kardeşi bulmuş oldum değerli gençler. Videomuz bu kadar. Videoların devamı için lütfen abone olun. Görüşürüz bir sonraki dersimizde.